Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere iki bin yirmi beş yılında yönettiğim maçlarda iki buçuk üst devam eden serileri olan hakemlerden bahsedeceğim. Zaten diğer detayları da göreceğiz burada. Şimdi burada vereceğim dört beş tane hakem var. Bu sistemde üyeliği olmayan arkadaşlar bu hakemleri not alarak takip edebilirler. Denk geldiklerinde oynayabilirler. Bu hafta sonu maçlarında vesaire. Sistemde üyeliği olan arkadaşlarsa zaten her hakemin üzerine tıklayarak hakem analizi yapabilir. Şimdi o burada devam eden seriler üzerinden anlatacağım için daha güzel olacak, daha anlaşılır olacak. Nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda bu şekilde analiz ederek ilerleyebilirsiniz. Hakem analizi yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Hakem analizinde tarafa yönelmek isteyen arkadaşlara tavsiyemse tablo tercihleri bölümünde burada favori yazan yer var. Yani favori, bunu aktif edin ki tabloda şu olsun. Hatta şöyle yapayım, göstereyim de. Bir hakemi analiz ettiğinizde daha önceki maçlarda işte favori ev miymiş, dep miymiş diye görerek hani favori ev sahibi olduğunda yönettiğinde ne olmuş, isterseniz oranları açıp da da bakabilirsiniz. Hani ben düz şu an devam eden serilere sahip hakemleri vereceğim için oran kısmına girmedim. Ama tarafa dair hakemlere yönelmek isteyenlere tavsiyem budur. Ben genelde alt üst gollü gol üzerinden kovalamayı doğru buluyorum. Kim kime ne yapar ilgilenmiyorum. Şimdi burada ilk göstereceğim hakem. Hakem bölümü nerede? Burada tıklayalım. Hakemin adı burada yazıyor. Bognar bilmem neymiş. Macar, Macar hakem. Arkadaş iki bin yirmi beş yılında gördüğünüz gibi beş tane maç yönetmiş. Bu tarihten itibaren gösteriyorum. Ne bitmiş? Üst, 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 üst. Yani bir serisi var. Bu şekilde serileri devam eden hakemlere bakacaksınız. Zaten öncesi de var. Bu arkadaşın yönettiği maçlara bakın. Daha öncesinde de yine üstte devam ediyor. Aslında arkadaş dokuzda dokuz, iki buçuk üst gidiyor. Yani bu tarz hakemleri kovalamak sizlere daha çok kazanç getirir. Çünkü alışırsınız artık bir iki takip ettikten sonra zaten bu hakem bu böyle maçlar gollü geçiyor, golsüz geçiyor gibi düşünerek ilerleyebilirsiniz. Ki bu arkadaş sadece ne, ne denir ona, kendi ülkesinde değil, gördüğünüz gibi Arabistan'a bile gitmiş maç yönetmeye. Avrupa'da yönetiyor, o yönetiyor. Yani iki yerde de maç yönettiğini de görüyorsunuz. Yani kovalamaya değer bir hakemdir. Gördüğünüz gibi. Hatta hemen hemen ilk yarı ikinci yarı hepsi gollü geçmiş. Gördüğünüz gibi dedikten sonra diğer hakeme de geçeyim. Bu da Portekiz'de Fonseca diye bir hakemden bahsedeceğim. Yine devam eden serileri olan. Gördüğünüz gibi hakemimiz adı Fonseca. Yine iki bin yirmi beş diye şöyle işaretleyelim. altıda altı, iki buçuk üst gidiyor. Ama bir de yine öncesine bakın. Üst, üst, üst. Şöyle baktığımızda dokuzda dokuz, iki buçuk üst. on birde on bir K G var gidiyor adamın maçları. Onun için hakem analizine yönelin diyorum. Zaten hakem analizi her yerde yapılabilen bir şey olmadığı için Yani biraz daha buraya el değmediğini düşünüyorum açıkçası. Onun için ağırlığınızı vermeniz ya da en kötü ihtimalle bir göz atmanızda kendi bahislerinizi hani sağlamasını yapmak adına bakmanızda fayda var diye düşünüyorum. Tavsiye ederim. Şöyle bakarsanız on üçte on üç, bir buçuk üst gidiyor adamın maçları. Dedikten sonra diğer maçımıza geçelim. Diğer hakemimize geçelim daha doğrusu. Yine temizleyeyim şöyle. Bu hakemin adı da zaten burada görürsünüz Pacheco diye bir şey. Şimdi isimlerini okumayla da uğraşmıyorum. Zaten ekranda gözüküyor diye. Bu hakemimiz de yine iki bin yirmi beş yılında beş tane maç yönetmiş. beşi iki buçuk üst K G var olarak gidiyor. Diğer yüzdeleri de görüyorsunuz. Çok detaya inmiyorum. Hani veriyorum, kabataslak gösteriyorum. Yani hakemlerde nasıl seriler olduğunu da görün diye. Ya hatta şöyle söyleyeyim size. iki bin yirmi beş yılında bin yedi yüz tane hakemi analiz ettim. Yani hepsinin yüzdeleri var elimde. Yani birçoğunun var diyebilirim. Arada bazıları düşük diye silmişimdir. Kendi kafamdaki şu var. Hem genelini alıp hem de işte örnek veriyorum ligde, ülkede, kupada örnek veriyorum. Avrupa'da yönettiği maçlardaki yüzdelerini de alıp farklı bir şey yapabilirim. Ya da ona dair sizlere bir videoda bilgi verebilirim. Ama biraz daha üzerinde çalışıyorum. Tekrar devam edecek olursak iki bin yirmi beşte beşte beş gidiyor. Buyurun. altı, yedi, sekiz. sekizde sekiz yine iki buçuk üst devam ediyor. Bir tane arada es vermiş. Hatta şöyle bakarsanız son on maçının dokuz tanesi iki buçuk üst gidiyor. Bu hakemin de. Bu hakem de Meksikalı hakemdi. Bir de Almanya'dan bir hakem vereyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. Yeni videolara giriş yapacağım zaten. Onları da anlatırım. Bu hakemlerle ilgili detaylı video çekeceğim. Daha seri bir şekilde yüzdeleri vesaireyi göreceğiniz şekilde. Onu daha hızlı geçelim. Yavaş yavaş geriye alıp alıp isteyenler izleyip not alıp takip edebilir. Ya da zaten sistemde üyeliği olan arkadaşların hakem adlarını not almasına gerek yok. Zaten girip o, o gün hangi maçı yönetip yönetmediğine bakabilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. altıda altı iki bin yirmi beş yılında tarihleri de burada görüyorsunuz zaten iki buçuk üst olarak gidiyor. Ondan öncesinde bir fire vermiş. Yine bakarsınız on maçın dokuzu iki buçuk üst bitmiş. Bir ara genelde K G var giden bir hakemmiş. Şu aralar K G yoka dönmüş. Bir de maçları hep üç sıfır bitiyor. üç sıfır sıfır üç gibi. Hani bu tarzda detaylara inebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama ben yine de düz mantığı severim. Üst mü alt mı işte gol olur olmaz mantığında yaklaşıyorum. Sizlere de öncelikle bunu tavsiye ederim. Sonrasında biraz daha maceralara kaçabilirsiniz. Hep üç sıfır bitmiş, iki bir bitmiş. Dur bir skor alayım diyebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere.